Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte madene gideceğiz arkadaşlar. Ee, sabah video atmıştım A yüz bir yapımını. Ee, sonra A yüz bir videosunu attıktan sonra ben e, yeni bir şuraya apartman yaptım. Ama kendim yaptım. Onu da hangi kanaldan yap hangi kanaldan yaptığımı söyleyeyim. Heyli diye bir kanal arkadaşlar. Tam iyi söyleyebiliyor muyum bilmiyorum da açıklamaya koyarım kanalın kanalın linkini. Ee, burada emlakçı da var arkadaşlar. Sağdaki apartmana aittir bu emlakçı. emlakçı. Böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi burada sandık falan var. Sonra size bir odasını göstereyim. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Uğraştım ama emeğim var yani. Şuradan girelim. Şöyle. Buraları ben ekledim yani sonradan. Hepsi öyle. Şöyle. Arkadaşlar bunu da niye yaptığımı bilir misiniz bilmiyorum. Beşiktaşlı olduğum için yaptım. Ee, böyle gidiyoruz. O kanal böyle yapmıştı. Ben de aynısını yaptım. Yani tıpkı aynısı gibi oldu. Ee, o zaman bugünkü e, demiştim herhalde. E, bugün işte madene gideceğiz. O zaman direkt geçelim ya, yani e, madene. Arkadaşlar bu arada e, ne için gittiğimi sorarsanız zümrüt falan kasalım arkadaşlar. Hiç hiç yok yani zümrütüm falan. Fakiriz şu an hala. Ama birazdan zengin oluruz. Altın falan şey altın demişim. E, demir falan da toplarız. Şimdi şunu da şöyle. Çok hızlı kazıyor arkadaşlar benim kazmam. Aha bulduk. Demirimizi bulduk. Meşale de almıştım arkadaşlar yanıma. Ee, şöyle. Aha demir de geldi. Şöyle. Burada da var. Bir dakika. Şöyle koyalım. Doğru gidiyoruz değil mi? Şöyle bunu da koyalım. Kömür bulduk. Kömürü de alalım, lazım olur. Üst üste geldim. O bayağı Geldi. Oo, yine geldi. Başka geliyor mu? Şimdi biraz e, üste çıkalım da kaybolmayalım diye. Arkadaşlar bu şarkı acaba ne ya? Kapatalım. Şuradan. Korkutucu bir ses arkadaşlar. Şuradan. Evet, kapattık. Şimdi biz bizeyiz. Ee, şöyle gidelim. Hı, tamam. Şimdi şuradan devam edelim. O kömür geldi yine. Üst üste geliyor arkadaşlar demirle kömür. Yine geldi bak, yine aynı şekilde oluyor. Tamam. Yani çok kaybolmak istemiyorum arkadaşlar. Şehir eğer kaybedersek vallahi gideriz. Şöyle kazalım. Bayağı bir şey bulduk. Şuralara alalım. Şunları alalım arkadaşlar. Bayağı bir şey geldi. Burada ne varmış? Tamam. Şunu şöyle koyalım. Şunu alalım. Tamam. Şöyle çıkalım. Tamam. Şu kömürümüzü de alalım. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi hiç? Kazmam kırılmıyor. Çünkü kırılmazlık var. Ha ha ha. Var mı kırılmazlık? Evet varmış. Hepsinde var. Bize demir lazım. Demir daha önemli benim için. Ee, şöyle bakıyorum. Demir almış mıyım? Demir yok. O zaman daha devam edelim. Şuradaydı değil mi? Bakalım şöyle, evet. Kaybetmeden o zaman şöyle geçelim. Oha, elmaslara yaklaşık. Arkadaşlar ben burayı bir didik didik aramam gerekiyor. Burada elmas olma ihtimali var. Şuralar. Aa, altın bulduk. Ne dedim arkadaşlar ben size? Elmas yok ama alt, altın bulduk. Şöyle kazalım bayağı. Bayağı bir şey çıktı.
Altının olduğu bölgede acaba elmas olur mu? Ben e, onun adı neydi ya? Bir tane blok, blok vardı ya. Kırılmıyor arkadaşlar. En altta oluyor. İşte o bloğun biraz üstünde şu kızıltaş bloğun olursa eğer bayağı elmas çıkıyor. Ben denemiştim onu. Çok iyi bayağı. Şu blok mu acaba? Evet. Dediğim benim bu blokta arkadaşlar. Bir dakika, şuraları bir didik didik aramamız gerekiyor. Bir şeyler çıkabilir buralarda. Şimdi şöyle koyalım. Ama arkadaşlar kazmamız, yani bütün setimiz çok iyi. Aa, elmas bulduk. Lan çalamadım. Arkadaşlar elmas bulduk. Ne dedim arkadaşlar ben size? Çıkar demiştim be. İşte bu. Elmas çıktı be. Allah'ım inşallah çok çıkar ya. Uf, çok güzel vallahi. Tamam. Altınlarımızı da alalım. Bunları zaten arkadaşlar e, eriteceğiz. Böyle kalmıyor. Bunları başka bir kazmayla mı kıracağız? Öyle bir şey var da. Çünkü benim kazmam e, hani bu evi ben uygulamadan yaptığım için bunlar da bedavaya geldi. Bu eşyalar. Siz de yapabilirsiniz. Hemen orada. Ee, ah, yine geldi. Bedava geldi. O yüzden yani bu adı da zaten arkadaşlar God X X diyor. Şimdi bayağı iyi ilerledik. Çok iyi şeyler çıktı. Şuraları bir kazalım. Yine iyi şeyler çıkabilir. Şu an iki, kaç elmasımız var? Hadi bir elmas daha ya. Aa, bir elmas daha geldi. Elmasımız burada. İşte bu, bir elmas daha geldi. Kaç elmasımız oldu? Bakalım hemen şuradan. Üç elmasımız oldu şu an. Daha çok bulmamız gerekiyor. Şöyle. Şimdi bir de şöyle ilerleyelim. Biraz ben de ilerleyeyim. Tamam. Bayağı iyi şey. Aa, orada ne var? Ha. Bakalım, elmas zannettim bir an.
Bu ne acaba? Neyse alalım belki. Lazım olur belki. Şanslıyım ya. Şimdi şurayı kazalım bir. Doğru gidiyoruz değil mi? Tamam. Şurada bayağı bir koyalım. Çünkü hiçbir şey göz... Aa, ondan yine çıktı. Görmedim bak. Hadi be elmas daha ya. Hadi. Aa, kömürü çıktı. Kömür değil mi bu? Bakalım bir. Evet, kömür. Sığmıyor artık arkadaşlar. Doldum taştım ya. Şunu hemen şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Tamam, kömürlerimizi de alalım. Bayağı bir kömür çıktı. Kömür şunları da şöyle. Heh. Allah şöyle. Heh. Çıkmıyor ya. Arkadaşlar bazı videolarımızda madene yine böyle gidebiliriz. Yine bayağı her madene gittiğimizde kasarız bayağı. Elmas falan çıkar yine böyle. Şimdi çıkmıyor. Ana ben niye koyuyorum ya? Bayağı bir maden çıktı ha. Çok şey çıkardık. Biraz daha aşağı gidelim sonra. Tamam, çıkmadı. Bismillah. Ne oluyor lan? Korktum ya. Neyse arkadaşlar ya, çıkalım artık ya. Bence ben biraz tırstım buradan. İnşallah bir yere falan düşmeyiz ha. Düşersek kötü olur. O zaman arkadaşlar ben e, çıkayım. E, çıkınca e, size gösteririm. Hadi görüşürüz. Uf, arkadaşlar bayağı çıktım, İnşallah gelmişizdir.
Aa, az kalmış. Bitti. Uf, arkadaşlar bayağı bitti. Bayağı harcadım. Uğraştık ama geldik sonunda ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. O zaman e, görüşürüz.